Makasınıza birkaç mandal takın, sonucu göreceksiniz. Burada sıkça kullandığım bir makasım var. Zaman geçtikçe artık eski keskinliğini kaybetti. Kör oldu ve keskinliğini tamamen yitirdi. Bunu yapmak için böyle bir mandal alın. Bir parça zımpara kağıdına da ihtiyacımız olacak. Mandalı bir parça kesebilmek için zımpara kağıdının üstüne yerleştirmeniz gerekiyor. Bu büyüklükte olacak. Şimdi yarıya kesin ve iki eşit parça elde edin. Bunu yaptıktan sonra güçlü bir yapıştırıcı kullanacağız. Yapıştırıcının bir kısmını mandalın iç kısmına sürün. Sonra zımpara kağıdını benim yaptığım şekilde mandalın üzerine yerleştirin. Birkaç saniye sıkıca tutun. Şimdi diğer tarafta aynı işlemi tekrar yapın. Az önce yaptığımız her türlü bıçağı keskinleştirebilecek bir ev yapımı alet. Bu hareketi her iki tarafta birkaç kez yapın. Sadece farkını görün. Kuvvet uygulamaksızın makas torbayı rahatça kesiyor.